Güneş doğar, sisler kalkar, bir sevda başlar, dertler kaçar. Sessizlikte bir bekleyiş, huzur bulur gönüller. At oltanı gelsin kısmet, nehirde, gölde, denizde. Balık abi burada, herkese selam, bu kanalın en güzel köşesinde.
Tutmuş balıkları kepçeci lazım dedi. Kepçelemeye geldim sakat ayakla.
Evet, herkese selamlar. <laughs> Giriş yapmayı unuttuk. Şu an bir balık var fakat giriş yok. Ahmetcan da geldi. Bugün ekip kalabalık. Bakalım şu an denemeye başladık. Balık seyrek ama hava uygun da değil. Deneyip göreceğiz hep birlikte.
Ben geldim.
Abi sen alman lazım zaten. Sihirli kovayı da getirmiş Ahmetcan.
Şey, kamış.
He?
Kamışı.
Alacağım onu şimdi.
Aldım. Evet, ilk balık geldi. İlk balık geldi diyorum. Aynen. Evet, ilk balığımızı aldık. Şöyle. Kaba bir lüfer. Yandan paketlemişim onu. Oo, levreğe bak ya. Gördün mü abi levreği? Bu kadar levrek. Arkasından geldi ta buraya kadar.
Var var öyle kol gibi.
Vallahi.
Niye almadı?
Almadı, ta buraya taşa kadar geldi bıraktı. Abi benim daha haberim yok aldığımdan. Ahmetciğim koydum böyle.
Efendim abi. Abi yaylada limandayım.
Kim aldı? Hemen arkaya. Aa, baraküda hakikat. Ha, kaşık mı atıyorsun sen? Dur çekeyim. Ha.
Bir patlattı ikinci ama.
Aha aldım. Aldım abi.
Şöyle yandan çekeyim.
Ufak bir şey.
Aa, balıkla beraber.
Balık mı abi?
Evet. Ahmetcan ilk parçayı hemen bana doğru at. Kaldır at. Evet, Ahmetcan ilk parçayı aldı.
Sana dedim abi kova boş gelmez. Yani pek inanmadın bana ama.
Az önce de ilk attığımda sana... Evet, bu avımızın da sonuna geldik. Böyle iki vuruş aldık. Onları da kafaya yakın vurmuşlar. Çok ilginç. Normal lüfer arkadan saldırır ama hep kafaya yakın saldırıyor. Çizikler de hep orta kancada.
Aynen öyle abi.
Çektiğimde kancanın önünde izler vardı. Ona şaşırdım bak. Lüfer normalde hep arkadan saldırır.
Harbiden abi. Aynen öyle. Bir de attığın gibi şey yaptı daha.
Aynen. Daha suya düştü. 2-3 aksiyon verdim. Vuruş aldık.
Ondan sonra bir yaptı yarım saat önce.
Bir daha da balık göremedik.
Bir yarım saat daha beklersek gelecek ama. <laughs> Bizim limit bitti.
Ben sanmıyorum bu saatten sonra.
O limiti tamam, bizim limit bitti.
Değil mi? Ben bugün İbrice'den tekneyi yaylaya getirdim. Yolda biraz dayak yedik. Onun üstüne şimdi bununla uğraşıyoruz. At çek yaptık. Hiç yoktan bir videomuz var şu an. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Instagram hesaplarımızı takip ederseniz çok seviniriz. Arada uçurum fark var. Yani 10.500, 10.600 abone YouTube'da var, 500 abone Instagram'da. Bizim için çok önemli. Destek bulabilmemiz adına bizi takip ederseniz çok görüşmek üzere diyoruz. Bay bay.
Bazen küçücük bir heyecan, doğayla bir olmak, işte budur en büyük armağan. At oltanı gelsin kısmet, nehirde, gölde, denizde. Balık abi burada, herkese selam, bu kanalın en güzel köşesinde. Çek oltanı, çek eline, güzel bir anı daha ekle. Görüşmek üzere bu kanalda yine, Balık abi sevdasıyla birleşelim yine. Birleşelim yine.